Bugün konuşacağımız konu, Türkiye'deki iş dünyası için oyunun kurallarını resmen değiştiriyor. T S R S bir. Belki adını duydunuz, belki de ilk defa duyuyorsunuz. Ama inanın bu yeni standart şirketlerin sürdürülebilirlik hakkında konuşma şeklini kökünden değiştirecek. Gelin bu yeni zorunlu raporlamanın ne anlama geldiğine birlikte bakalım. Şöyle bir düşünün. Bir şirket çıkıp biz çok çevreciyiz dediğinde bu iddiaya ne kadar inanıyorsunuz? Hani market raflarında, reklamlarda sürekli karşımıza çıkan o yeşil etiketler? Peki bunların içi ne kadar dolu hiç merak ettiniz mi? Peki ya size o çevreciyiz iddiasının arkasında şirketin geleceği için somut, gerçek bir finansal risk ya da fırsat yattığını söylesem? İşte bakın bu yeni standart tam da bu noktada devreye giriyor. Aslında bugüne kadarki en büyük problem şuydu. Şirketlerin sürdürülebilirlik performanslarını birbiriyle karşılaştıracak net, standart bir verimiz yoktu. Biri bir şey söylüyordu, diğeri başka bir şey. Bu durumda hem yatırımcılar hem de bizler, yani tüketiciler için büyük bir kafa karışıklığı yaratıyordu. İşte bu soruna çözüm olarak karşımıza Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standardı bir, yani kısaca T S R S bir çıkıyor. Bu standardın amacı çok net. Şirketlerin sürdürülebilirlikle ilgili finansal risklerini ve fırsatlarını şeffaf bir şekilde açıklamasını zorunlu kılmak. Nihai hedef ne? Yatırımcıların önüne karar verirken kullanabilecekleri net ve güvenilir veriler koymak. Bunu en basit haliyle şöyle anlatabiliriz. Bir şirketin sürdürülebilirlik performansı için zorunlu bir besin değeri etiketi gibi düşünün. Artık her şirket aynı kurallara göre aynı bilgileri sunmak zorunda kalacak. Böylece karşılaştırma yapmak çok daha kolay olacak. Peki bu etiket kimin için hazırlanıyor? Yani kim okusun diye yapılıyor bu raporlar? Standartın tanımına göre raporların asli kullanıcıları belli. Mevcut ve potansiyel yatırımcılar, borç verenler ve diğer alacaklılar. Kısacası o şirkete finansal kaynak sağlayan veya sağlamayı düşünen herkes. Yani işin en kritik noktası şu, T S R S bir ile birlikte sürdürülebilirlik konuları artık öyle bir iyi niyet meselesi, bir halkla ilişkiler faaliyeti olmaktan çıkıyor. Doğrudan şirketin kasasını, bilançosunu, kısacası finansal geleceğini ilgilendiren bir konu haline geliyor. Peki şirketlerden tam olarak neyi raporlamaları isteniyor? Standart, raporlamayı dört ana sütun yani dört temel başlık üzerine kuruyor. Yönetişim, strateji, risk yönetimi ve son olarak metriklerle hedefler. Şimdi gelin bu dört başlığın ne anlama geldiğini hızlıca bakalım. İlk sütunumuz yönetişim. Buradaki kilit soru şu. En tepedekiler, yani yönetim kurulu ve üst yönetim, sürdürülebilirlik risklerini ve fırsatlarını ne kadar ciddiye alıyor? Sorumluluk kimde? Denetim mekanizmaları nasıl işliyor? Şirketler artık bunları açık açık anlatmak zorunda.
İkinci sütun, strateji. Tamam, riskleri gördünüz, fırsatları belirlediniz. Peki, ne yapacaksınız? Bu konularla başa çıkmak için stratejiniz ne? Bu strateji, iş modelinizi ve gelecekteki kararlarınızı nasıl etkiliyor? İşte bu soruların cevabı da bu bölümde verilecek. Üçüncü sütunumuz risk yönetimi. Şirket sürdürülebilirlikle ilgili riskleri nasıl belirliyor, nasıl değerlendiriyor ve nasıl takip ediyor? Belki de daha önemlisi, bu yeni süreçler şirketin genel risk yönetimi sistemine entegre edilmiş mi? Artık bu süreçlerin de şeffaf olması bekleniyor. Ve geldik son sütuna, metrikler ve hedefler. Yani artık lafla peynir gemisi yürümüyor, rakamlar konuşacak. Şirket, sürdürülebilirlik performansını hangi somut verilerle, hangi metriklerle ölçüyor, kendine bu konuda hangi hedefleri koymuş ve bu hedeflere doğru ilerlemeyi nasıl takip ediyor, her şeyin sayılarla ifade edilmesi gerekiyor. Tamam, bu dört sütun anlaşıldı ama akla hemen şu soru geliyor. Bir şirketin uğraşması gereken yüzlerce sürdürülebilirlik konusu olabilir. Su kullanımı, karbon emisyonu, çalışan hakları, hepsini mi raporlayacaklar? İşte tam bu noktada standart, önemlilik diye çok kritik bir kavram getiriyor. Diyor ki, dur bir dakika, her şeyi raporlama. Sadece eğer o bilgiyi açıklamazsan veya yanlış açıklarsan bir yatırımcının sana para verip vermeme kararını etkileyecek kadar kritik olanları raporla. Yani odak noktası finansal etki potansiyeli. Daha somut bir örnek verelim. Mesela ofise koyduğunuz geri dönüşüm kutuları. Bu muhtemelen düşük önemlilikte bir konu. Ama ana fabrikanızın bulunduğu bölgede ciddi bir kuraklık riski varsa, ah işte bu kesinlikle yüksek önemlilikte. Ya da yaptığınız yıllık küçük bir bağış yerine şirketin ana ürününü piyasadan silecek yeni bir düzenleme ihtimali varsa, bu raporlanması gereken hayati bir risktir. Ama iş burada bitmiyor. T S R S birin çok akıllıca bir talebi daha var. Bu dört sütunda verdiğiniz bilgiler birbirinden kopuk birer veri yığını olmayacak. Bağlantılı bilgi sunacaksınız. Yani anlattığınız her şey birbiriyle konuşacak ve tutarlı bir hikaye oluşturacak. Yine şu kuraklık riskinden gidelim. Bakın bu dört sütun nasıl birbirine bağlanıyor. Yönetim kurulu bu riski gündemine alıp denetler. Bu yönetişim. Şirket su kullanımını azaltmak için yeni teknolojilere yatırım planı yapar. Bu strateji. Bu planı takip etmek için yeni izleme süreçleri kurar. Bu risk yönetimi ve son olarak su tüketimini metreküp bazında ölçerek ne kadar ilerlediğini raporlar. Bu da metrikler. Gördünüz mü? İşte bağlantılı bilgi tam olarak bu. Peki bütün bunlar ne zaman başlıyor? Aslında başladı bile. Standart bir Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla başlayan yıllık raporlama dönemleri için yürürlüğe girdi. Bu ne demek? Şirketler iki bin yirmi dört yılı performansını içeren ilk T S R S uyumlu raporlarını yayımlamaya başlayacaklar. İlk aşamada odak noktası iklim olsa da zamanla diğer tüm sürdürülebilirlik konuları da bu kapsama dahil edilecek.
Özetleyecek olursak tüm bunların Türkiye'deki iş dünyası için anlamı ne? Birincisi, artık o muğlak, içi boş, çevreciyiz iddialarının sonu geliyor. İkincisi, yatırımcılar için yepyeni bir şeffaflık dönemi başlıyor. Üçüncüsü, sürdürülebilirlik artık finansal planlamanın merkezine oturuyor. Ve belki de en önemlisi, artık şirketler arasında elma ile elmayı karşılaştırabileceğimiz bir ortam doğuyor. Bu da uzun vadede daha dayanıklı, daha sorumlu bir ekonomi demek. Aslında bütün bu standardın ruhu kendi metnindeki şu temel felsefede gizli. Bir şirketin nakit akışı yaratma yeteneği, şirket ile paydaşları, toplum, ekonomi ve doğal çevre arasındaki etkileşimlerle ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Yani diyor ki, sen çevrenden, toplumdan bağımsız değilsin, oradaki riskler senin de riskindir. Evet, bu yeni standartla birlikte şeffaflık konusunda dev bir adım atılıyor, bu kesin. Ama aklımıza şu soru geliyor. Peki sizce tek başına şeffaflık sürdürülebilir bir geleceği garanti etmeye yeter mi? İşte bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.